Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size ekranınızı H D M I kablosu olmadan nasıl paylaşırsınız, yani televizyonunuzda. Ee, bunun için televizyonunuzda bir ekran paylaşımı özelliği olması gerekiyor. Bunu yapmak için normalde benim masaüstü bilgisayarımda Wi-Fi hapı yok. O yüzden kabloyla bağlıyım ve kabloyla bağlı olduğum için şöyle göstereyim. Ağ üstündeki hiçbir ekranı algılamıyor. Yalnız benim, e, cihazımda arada switch var. E, belki direkt aynı modeme bağlı olsa buradan görme ihtimalim var. Çünkü arada bir I P değişimi oluyor. Peki ben bunu nasıl bağlayacağım? Yani başka bir uzakta cihazım, ben bunu nasıl bağlayacağım? Onun için bir tane Wi-Fi app'a ihtiyacınız var. Ben kendi elimdeki Wi-Fi app'ı şu anda bilgisayarıma takıyorum. Taktım, daha ayarlarım gelmedi. Şimdi ağlara bakacağım. Wi-Fi ağlarım geldi şu anda. Burada televizyonunuz hangi ağa bağlıysa oraya tıklıyoruz. Bağlan diyoruz. Cihazımız bağlandı. Artık, e, aynı ağa bağlıyız. Şu anda burada, e, şeyimiz çıkmıyor. Ekranımız. Ben buradan algıla dediğimde gelecektir diye düşünüyorum. Bakın alt, alt tarafa geldi. Kablosuz bir ekrana bağlan. Biraz önce yoktu. Aynı ağa bağlandığım için artık geldi. Şu anda, e, ağ üstündeki ekranları arıyor, televizyonları arıyor. Ekranımı buldu. Burada ekranıma tıklayıp bağlanmasını istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi artık ekranım burada. Ee, burada ben izin vermedim. Şundan dolayı daha önce deneme yaptığım için e, otomatik buraya geldi. Normalde evet, e, izin ver diye, e, söylemeniz gerekiyor. Bu cihazda klavye, fare ve diğer, e, girişlere izin ver diyor. Bunu da açtığımızda kendi üstündeki klavye ve mouse'a izin verecektir arkadaşlar. Biraz evvel çıkan iznin ne işe yaradığını göstereceğim. Orada klavye ve mouse izni vereyim mi diyor. Benim böyle, e, kablosuz klavye mouse'um var. Hapını televizyonun arkasına taktım buradan. Ve buradan artık mouse'umu Ve klavyemi istediğim gibi kullanabiliyorum. Buradan YouTube'uma veya herhangi bir şeye girip filmimi falan izleyebilirim veya e, küçük bir oyun oynayabilir miyim diye sorarsak şöyle bir durum var orada da. Ee, şöyle kapatayım. Çok ince bozulmaları görüyorsunuz. Bu ağ aktarımından dolayı, yani ağ aktarımı ne kadar güçlüyse buraya da o kadar e, güçlü. E, hız tepkisi o kadar yüksek. Bakın şimdi tepkide gecikmeler var. Videoyu açıyorum. Şöyle telif yemeyelim. Bakın mouse'um artık donuyor. Ve tepkisi daha da yavaşladı. Gördüğünüz gibi bu durum oluyor ama bu e, film izlerken e, sizi çok zora sokacak bir durum olmayacaktır. Veya video izlerken bilgisayarınızın üstünden bu şekilde ekran paylaşımı yapabilirsiniz.